Kayıtta mıyız? Günaydın. Günaydın dayılar. Günaydın izleyen. Şu an işe gidiyoruz her zamanki gibi. Bakın bu sefer saat sekizde çıktım, yollar bomboş. Daha sakince geçmemiz gerekebiliyor şöyle. Minnak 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 minnak. Trafik polisinin yanından ben bir geçeyim o zaman da. Bakalım inşallah bizi durdurmaz. Siz sağa dönmüyorsunuzdur diye varsayıyorum. Dürüp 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 dürüp. Şimdi normalde bu sağdan <coughs> kuryeler falan gidiyor, şu su olduğundan da benim götüm daha yemedi. Motosiklet olduğundan dolayı kızıyorum ki çoğu zaman arabaların da yolunu kapatan arabalar var. Onlar da kızıyor ama adam da ne yapsın şimdi, biraz da öyle düşünmek lazım. Nereye gidecek bu adam? Bak Boğaz, bakın şöyle denize doğru. Her gün su görmek bana çok ilginç geliyor. Hala İstanbul'a alışıp o suya alışamadım. Dün bir de çok garip oğlum. İntihar olduğunu şöyle anlamadım. Burada işçiler çalışıyor. Şurada adamlar. Öbür tarafta polisler normal nöbet tutuyor. Orada ileride adamın biri intihar etmeye çalışıyor. Hiç kimse umurunda değil. Yani başında bir tane ikna eden vardı. İknacı. İntiharcıyı ikna etmeye çalışan vardı. Böyle bu normal de her şey yani. Biraz trafik şeydi tabii. Değişik, burada çalışıyor. Yükseklik korkusu olmaması lazım. Ben orada çalışırken biraz gerilebilirim. Ama Boğaz Köprüsü'nden aşağıda bungee jumping yapmak istemiyor değilim. Yani en azından o intihar eden adamın o aşağı kadarki hissini almak değişik bir kapı olsa gerek. Bungee jumping zaten yapmak istiyorum. Ama bir o kadar da korkuyorum. Ama istiyorum. İşte ben bir gün o tura çıkarsam video çekmeye bungee jumping de yapacağım sizin için. Dünyanın en yüksek köprüsünden. Burada, burada viraj var. Virajlar. Bir sağ dizimi değdiriyorum. Bir sol dizimi <laughs> değdiriyorum. Bir orada öyle yap. Bir, bir sağa yapıştırdım, bir sola yapıştırdım. Yine İstanbul'un bir yerlerinde böyle duruyorum. Bir yerlere çıktım. Burası İstanbul. Şöyle bakın, hep çarpık kentleşme. Ve ben. Mikrofon. Bakın bunlar yaka mikrofonu. Bunu takıyorsun. Konuşuyor. Bugünkü bölümümüzde size yaka mikrofonlarını tanıttım. <laughs> Öyle çekiyoruz.
Takıyorsun konuşuyor diyor.
Bugün yaka mikrofon unboxing yapıyoruz.
Evet budur. Açtık. Sistem bu. Bu şekilde devam ediyor.
Hayır öyle bunu takıyorsun konuşuyor. <laughs> Başka bir şey değil.
En çabuk alevlenen, ateşlenen kimdir? Bütün bunları kendi içinde dengeleyip durumu dörtlüyü yine...
Şu an aldığımız bir kararla Harley'i satıp Doblo alıyorum. Çünkü Ekin çok ısrar etti. Aynı zamanda şu anda ekip olarak karar verdik. Pikniğe gideriz diye düşündük.
Yok, do, Doblo alırsan şey yaparız bir tane. Ee, şey, Doblo.
Doblo.
Doblo large.
Do <laughs>
Mobil uygulama yapacağız. <laughs> Çağırırız hem de. Ekmek parası.
Doblo Island.
Kira kira kirayı çıkartır.
Ek gelir de olaraktan böyle bir şey yapalım dedik. Çok da mantıklı oldu. Bundan sonra
İstanbul'a geldi ya, Doblo korsan takside iş yapıyor.
bundan sonra Doblo vlog olacak arkadaşlar.
Ticari.
Öyle şey falan yok yani. Öyle.
<laughs> Motor Harley ses yok.
Motor falan yok. Bıraktık.
Harley falan da bir yere kadar yani.
Tabii tabii. Zincir yok.
Niye canım? Arkaya amfi takarsın bir tane abi. Harley sesini basarsın.
Şimdi onu şey yapmışlar. Yeni arabalarda şey var. Mesela Porsche sesi diyorsun. Sen gaza bastıkça teyipten Porsche sesi geliyor.
Evet. Evet. O dışarıda da duyulabiliyor, öyle şeyler var ya.
Çok saçma. Tamam. Dob Harley Doblo.
Ama Doblo'da bir de şey var abi. Olmazsa olmaz. Onu da ben sana yapacağım. Sen Doblo'yu al.
Tamam abi.
Gideceğiz abi şeye. Selanik pasajı falan abi. O böyle mor ledlerden falan alacağız.
Evet.
İçeri dizeceğiz falan
Oo!
Oo.
böyle.
Seksi.
Arabanın altına tamponlara da böyle kırmızı falan atarız ondan bak.
İyice seksi.
Bana uyar. Bence bence müthiş fikir.
Kırmızılı.
Işıklandırmayı ben yapacağım.
Ya Murat abiden sözü aldık.
Beşiktaş minibüsü gibi işte.
Yeşil de lazım o zaman. Beşiktaş minibüsü olacaksa.
Hep Ankaralıyım diye üstüme geliyorlar. Farkında mısınız? Bu ofiste mobbing var, mobbing. <laughs> Eve dönüyoruz arkadaşlar. İnatla yol vermeyen Peugeot'cular var mesela. Bu aradan geçeceğim ya. İzin vermiyor geçmeme. Verse bir şöyle şuradan gideceğim de. Anca sığacağız zaten. Yani bu tarz yerlerde yine aralardan falan gidebiliyoruz İstanbul trafiğinde, ancak şuralarda falan biraz yavaşlamak gerekiyor çünkü nedir? Ufak bir dengesizlikle aynayı alır götürürüz yani, ama yine de durmuyoruz. Öyle düşünmek lazım. Ya Barış'ı taşıdım yine Kavacık'a kadar, yemin ediyorum belim ağrıdı. Trafikte var ya ne kadar zor. Kilolu adam taşımak. Kilolu olduğundan değil ya, elli kiloluk kız taşımak için bunların arkaları. Ne işimiz var bizim yüz on kiloluk adamı. Buradan sağdan ya da şuradan şöyle yardırayım ben. Oh. Hı. Koruma demirini de Mercedes'e oh diye bir çaksaydım ne güzel olurdu. Tadından yenmez. Kurtaracağız gibi. Önde ne oluyor? Kış ışıklı ışıklı bir şeyler var. Aha Emre ne yapıyorsun birader? Aha Emre de eve gidiyormuş. Emre ile karşılaştık.
Hoppa. Yani bir şekilde gittik. Gördüğünüz gibi burayı beklemedik. Bu arada Dyna yani ebatlarına göre dengeli bir motordur. Ben bunu rahat kullanırım yani. Sıkıntı yaşamam öyle. Arkamda Barış Akpolat olmadığı sürece. Gel gel. Gel. Heh. Yani o pegleri değdire değdire dönen Amerikan polisi videosundaki adam gibi de tabii değilim ama ya antrenman yapma fırsatımız olsa tabii ki öyle sürebiliriz ama biz motorlara kıyamadığımızdan dolayı şimdi onun antrenmanını yaparken bu motor kesin bir düşecek. Onu kıyamıyoruz. <laughs> Yoksa antrenmanını yapar şey yaparız yani. <laughs> Onu da döneriz. Günaydın arkadaşlar. Şu an saat sekiz otuz iki otuz üç falan gibi bir şey olması lazım. Benim saat dokuzda mesaide olmam lazım. Yani işe neticede yetişmedik. Ee, ofise geldik. Çalışacağız. Öyle bir şeyler. Yani güzel oldu. Yine on dokuz on sekiz dakika, yani yirmi dakika diyelim düz hesap. Ofise gelebiliyoruz da düşündüğüm kadar çok trafik olmadı, o yüzden gelebiliyoruz gibi geldi bana. Neyse gidelim bakalım bugün neler yapacağız. Günaydın. Bugün sizinle birlikte <laughs> kahvaltı yapacağım. Tabii ki de yapmayacağım. Ofiste sabahları poğaça yiyorum. Yanına da krem peynir alıyorum. Şey var. Meyve suyu koyuyorum. Emel çay verdi. Ama ben kahve içerim ama şimdi onu söylemiyorum, çaktırmıyorum. Onu dökeceğim oraya gizlice, sonra üstüne kahve yapacağım. Öyle geçiriyorum. Peynir çok güzel ama bazen böyle çekerken açılmıyor ya, bak bu bu sefer açıldı. Çok iyi oldu. Şimdi peyniri böyle atıyorsun ağzına. Bunu, bunu bölüyorum böyle. Bunu Merhaba. Merhabalar. Ne kadar da ciddi. Oturayım da öyle açayım.
Ne oluyor bilmiyorum şu an.
Merhaba. Ne kadar da ciddi bir açılış yapıyorum değil mi bugün? Neyse. Baltalara video yaptım. Ee, montaj yaptık. Montaj yaptım. İkiye mont- montajı yaptık. Sonra da ben montaj yaptım. Onu da bakın oralarda. Orada da videolar olacak. Onları izleyin. Ah, aferin. Şey yap. Halledin onları.
Bileki. Bileki. Poz ver Bileki. Aferin sana. Kokla bakalım neymiş. Hiç sevmedim bunu. Bileki. Bileki kameraları hiç sevmiyor. Ayna var. Gitti köpek, hiç kendini sevdirmedi. Gidelim. Baltalar elimizde, uzun elimizde. Biz gideriz çekime çekime.
Hadi gel annem. Gel çocuğum.
Höttüre fıştıs fıstıslay. Höttüre.
Demir nerede?
Geliyor geliyor.
Kamerayı kaydedeyim.
Kayıtta değildi. Sürekli bekliyoruz ya, şu an bir band gibiyiz aslında. Bak şöyle uzaktan tutsan. Derin poz ver.
Ne kadar?
Şu an bir grubuz ya şu an.
Böyle herkes başka tarafa bakacak ama.
Tabii tabii.
Kimse kameraya bak.
Şu an bayağı grubuz yani. Albümümüzün adı ne?
Hmm, güzel soru.
Kültür Mantarı.
Magic Mushroom.
<laughs>
Magic Mushroom.
Grubun adı Kültür Mantarı.
Kültür Mantarı diye bir tane web sitesi var yalnız.
Rap, rapçi mi Kültür?
Yok, web sitesi.
Ya web sitesi olabilir abi.
Ha, rap sitesi anladım.
Kültür sanat şey sitesi.
Kültür sanat sitesi. Anladım.
Kültür sanal.
Grubumuzda sen neci olacaksın sen? Sen D J ol grupta.
Ben olur ya da bas olur.
Bıcı bıcı. Sen de bıcı bıcı tipi var.
Sen bas D J ol mesela.
Bas D J.
Ha, ikisini birden yap.
Ha.
Hmm.
Olabilir, bas vokal oluyor da bas D J <laughs> olur ya.
Ok.
Sen ne neci ol, davulcu ol sen.
Ben davulcu oldum.
Sen? Sen vokal, menajer ol.
Ben menajer yapacağım.
Menajer vokal.
Oğlum menajer
Menajer var.
Menajer bakar. Ben bu arada menajer davulcu gördüm.
menajer grupta olmaz.
Olabilir abi.
Var yani. O, o yüzden oluyor.
Ben de gitarist olayım.
Okey.
Ama bir şey, gitar vokal.
Vokalimiz yok şu anda. Ha, gitar vokal.
Ama
Ben
E bu da bu da mı?
herkeste bir vokal var böyle.
davulcu bu olsun, ben basçı olacağım.
Olur.
Bak şöyle bir şey olabilir. Çalarız. Çalarken de aynı zamanda polifonik koro gibi söyleriz.
Aa, akapella yaparız.
Herkes aynı zamanda. Aynen. Herkes aynı zamanda da solist olur.
Ama o zaman akapella olmuyor. Çünkü müzik var.
Evet.
Doğru. Doğru bir noktaya parmak bastın.
<clears throat> Grubun adı da Akapella Mantarı.
<laughs>
Bak şimdi güzel oldu.
Mantarı.
İnsanlar hala burada çok ayıp. Umarım bizi duymazlar.
<laughs> Neyse çekim yapacağız da bekliyoruz. O arada iki kaynatayım dedim yani. Öyle genel olarak.
Ver göstereyim sahne ne oluyor.
Davul, davul
Gösterelim mi sahneyi?
Ver, bir şey olmaz, göstereyim ver.
kuruluyor şu an.
Gösterelim. Bu al.
Evet. Hadi yemek yiyelim. Göster.
Gösterdim.
Roxy, Roxy miydi burası?
Evet, göster
Roxy'deyiz.
Roxy'deyiz.
amcalara sahneyi.
Şimdi bunun önünde size çok salak bir espri yapmak istiyorum. <laughs> Ama yapmayacağım. Kızlara ses verin beyler. Falan. Şu an yürüyorum. <laughs> Hiçbir şey de yapmıyorum. Grafiti var burada.
Bunu kaydetmiyorum.
Ha?
Kaydetmiyorum bunu.
Sen bilirsin, kaydetme. İşte burası da buranın red light'ı mı?
Evet.
<laughs> Kırmızı yapmışlar. Öyle bir şey. Rock. Roxy'deyiz. Burada da motorun üstüne oturmuş kedi var. Dragstar'ın üstüne çökmüş.
Bana yaklaşma diyor, seni diyor hırr diyor. Pıs diyor, hiç diyor. Gelme diyor. Tavrı şekli koydu, acayip. Buraları çocuklar hep boyamışlar böyle güzel güzel. Burası neresi? Roxy'nin orası. Hep boyamışlar. <laughs> İyi olmuş, daha güzel. Boyanma, boya, <laughs> boyanınca daha güzel duruyor. Neyse öyle. Bir yemek yiyelim diyoruz.
Hayır.
Adana'yı koyacaksın şöyle. Onun içine de buradan böyle şuna, oho.
Daha yağlı. O yağlı. Bu yağsız.
Ne yağsız? Ciğer mi?
Aynen.
Dürümcü.
Dürümcü.
Dürümcü Hasan Usta.
Dürümcü Hasan Usta. Urfalı Hasan Usta.
Bir de hesap bir de hesap gelince bakacağız, ona göre söylerim. Fiyat performansı söyleyeceğim. Ama yiyor ya.
Ben şeyi seviyorum burada ısrarla mangal köfte.
Fena değil.
Bakarız içeri.
Yemek yemek çok güzel bir şey. Yani acayip bir şey. İnsanı böyle anında mutlu ediyor ya. <laughs> Şişman olduğum için mi acaba? Çok acı, acıkınca çok sinirleniyorum. Yemeği bir yedim ki. Evet. Dürümcü Hasan Usta da bol e, şeyli, ikramlı, lezzet olarak ya, ya işte fiyat performans iyiydi. Bir yarım şey yedim. Ne yedim yarım? Ciğer yedim. Adana yedim. Şalgam içtim. Bir de işte ortaya çiğ köfte söylemiştik. Onunla bölüştük falan derken otuz lira verdim ben. Öyle yani, normal Cihangir'deyiz sonuçta. Fiyatlar iyi yani. Sıkıntı yok. Güzel. Şöyle bir yer istiyorsanız gelin yiyin yani, ama çok da yemekçi miyiz lan biz? Buna da sürtün. <laughs> Sürtün sürtün. Bak tipe. Bu poz verin. Neyse. Roxy'deyiz. Soundcheck'i bekliyoruz. Bu da kedi. Böyle şeyler oluyor. Albüm kapağımız da bu şekilde olacak. Ben de oturup şuraya oturacağım. Onu çekemediğimiz için böyle duruyor şu an. Ben oradayım, öyle hayal edin. Öyle bir ortam yok. Çok iyi poz veriyor herkes.
<laughs> Şöyle duruyor.
Evet, bir günün daha sonuna geldik. Böyle bir gündü işte bu da yani. Ne diyeyim ki? <laughs> Neyse, keyfim yerinde, bir sıkıntı yok. Eve dönüyoruz. İstanbul'un bu hali güzel. Çok fazla trafik ve karışıklık olmadığı zaman keyifli bir yer aslında. Normalde de keyifli bir yer. Yani o kadar da şey yok.
Alışıyor insan bir yerden sonra. O yüzden sıkıntı değil arkadaşlar. Arkadaşlar, arkidişler. Lay lay lom. Niye selektör yapıyorsun? Koptuk mu? Çantam mı açıldı? Ne oldu acaba? Niye bana selektör yapıyorsun ki? Ne yapacağız? Ben bu hızla gideceğim sol sağ şeritte. Ben ne yapabiliriz yani? Ben de onu anlamadım. Manyak mıdır nedir? <laughs> Vallahi insanın giderek yavaşlayışı geliyor. İlla makas mı atalım yani? İlla hızlı mı gidelim? Şöyle keyifli keyifli eve gidemeyeceğiz. Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güle dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim helallaştım. Öptüm sevdim helallaştım. Yanıyorum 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 hele haydi. May oldum gonca güle. <clears throat> Burada sağ şeritten gitmeyi seviyorum. Çünkü böyle şey oluyor. Denize de doğru oluyor. Biz Ankaralıyız ya. Ankara'da deniz yok. Bakıyorum hala böyle. Garip geliyor. Alışamadım. Bahçe duvar gel gel. Rından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık gülle dolaştım. Sarmaşık güllere do. Dönüşü kaçıracağız amına koyayım. <laughs> Ya saçma sapan bir şey olur o zaman. Nasıl şuradan bir yerden dönüş vardı. Öptüm sevdim, helallaştım. Öptüm sevdim, helallaştım. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Hele haydi. Vay oldum. <coughs> Bugünün şarkısı da bu. Seviyorum bu şarkıyı. Eve gideyim de dinleyeyim bugün ben. <coughs> Oo, aklıma neler geldi ya. Ben geçen çok fazla şarkı söylediğim bir vlog, motovlog çektim. Sonra onu yayınlamaya utandım. Sesim kötü çıkmış. Yani sanki dünya güzeli sesim varmış gibi. Gerçi gitar çaldığım bir video var. Orada böyle ara ara sesim güzel oluyor. Nasıl oluyor ben de anlamadım da. Döndüm kıbleye doğru, açtım ellerimi. Yalvardım Allah'ıma duysun diye beni. Damla damla gözyaşım dökülürken gözümden, çektiğim acıları yaşıyorum yeniden. Dırırıp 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 dırırıp. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Elim kolum bağlanmış, çaresizim Allah'ım. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor. Bu biraz daha ince söylenebilir aslında. İbo çok ince söylüyor. Aa, vıp vıp, ne oldu? Bütün kornalar alınıyorum. Merhaba. Bana selam verdi, beğenmedi beni. Bana yalandan selam verdi. Damla damla gözyaşım sürünürken, ne sözleri de bilmiyorum. Dökülürken, gözyaşı sürünmez ki. Dökülür lan. <laughs> Dur. Damla damla gözyaşı dökülürken gözümden, çektiğim acıları yaşıyorum yeniden. Burada İbo da çok güzel söylüyor, o yüzden bunu söylemek çok zor yani.
Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. <laughs> Işıkta da bağırılmaz ki abi. <laughs> Burada <coughs> kulaklarınızın pasını <coughs> affedersiniz şey yaptım mı? Motor sürerken sesim güzel çıkmıyor, o değişik. Işıkta da utanıyorum. Ondan. Sevmiyor bizi bu. Mondial'in Vespa'ya benzeyeyim ben. Gidelim. Hadi. Hırın. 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 Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Elim kolum bağlanmış, çaresizim Allah'ım. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor. Bu canımı sen verdin. Haydi hep beraber. Bu otobüs bizi siker mi lan? Woohoo! Çok korktum pezevenkten. Sanki birden o as diye önümüze çıkacakmış gibi. Benden almak, benden almak. Böyle söyleyince daha acı oluyor. Benden almak istiyor. Ben buradan bir şarkıya bağlayacaktım, bağlayamadım ya. Nereye <laughs> Nereye bağlasak? Buradan bir Sezen Aksu şarkısına bağlanacakmış gibi ama sürekli bağlayamıyorum. <laughs> Aynı şeyi söyleyip durduk. <coughs> Neyse arkadaşlar. Evin girişini falan da kaçırdık. Saçma sapan işler oldu burada. Kendinize çok iyi bakın. Buradan gidiş var mı? Burası bayağı bildiğin adam otoparkı. Yanlış yere girdik. <laughs> Yine yanlış yerlere girdim. Neyse <laughs> ben buradan evin yolunu bulurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben Jedi değil miyim acaba? Açamıyorum. Açmak için Jedi mi olmak gerekiyor illa? Heh. Ya bunu buraya bir tuş koy.
Bagajı çalışmayan bir Astra Coupe, bagajı çalışmayan bir Astra Coupe bu şekilde gördüğünüz üzere sığdım. Bakın şöyle şu arkalar hep dolu, eşya dolu. Temizlenmiş. Bu güzel. Mis gibi de olmuş bakalım. Buralar buralar. E, banyo hala pis. E burada bok duruyor.